Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Tolga Mert. Bizler uzman sınıf nokta com ailesi olarak sizlere uzman sınıf nokta com çatısı altında bilişim teknolojilerine dair konular anlatacağız. Benim bugünkü dersim H T M L olacaktır ve H T M L konularını anlatmaya devam edeceğim. Bugünkü H T M L konumuzun ilk başlığı olan taglar, yani etiketlerden başlayacağım. Ve hızlı olarak giriş yapıyorum. H T M L komutlarımızı yazacağımız not defterimi açıyorum. Ve hemen ilk tagımız olan H T M L tagımızı açıp kapatıyorum. Eğer taglar kapanmazsa taglarımızın arasına yazılan bütün komutlar işlev görmez. H T M L tagımız ana tagımızdır. Bu tag içine yazılan bütün komutlar H T M L komutu olarak geçerlidir. Ayrıca H T M L komutu olmazsa, yani tagımız olmazsa bir görüntü elde edemeyiz. Ve ikinci ol-, tagımız olan head tagımızı açıyoruz ve hemen kapatıyorum. Head kısmı arka kısımdır, arka plan kısmıdır, yani görünmeyen kısımdır. Bunu sizlere şöyle bir şekilde açıklamak istiyorum. Meta tagımızla, meta komutumuzla açıklayacağım. Author content uzman sınıf. Bunu, bu komutumuzu şimdi dersimize bir alakası yok ama göstermek amaçlı yazmak zorundayım. Ve şunu sakın unutmayın arkadaşlar. H T M L komutlarımızı yazdıktan sonra bir görüntü, yani ön izleme, ön izleme görmek istiyorsanız uzman nokta H T M L, yani H T M L uzantısı yapmanız gerekiyor. Yoksa bir görüntü elde edemezsiniz. Bu masa üstümüze kaydettik. Uzman nokta H T M L'imizi açtık. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey görünmüyor komutumuzla ilgili. Sağ tuş yapıyorum. Kaynağı görüntülü yapıyorum. Ve sitemize dair, yani bu komutumuz, şu an yazdığımız komut sitemizin sahibine ait isim. Yani buraya işte ne bileyim Tolga olabilir, Mehmet, Ahmet olabilir. Yani bir sitenin sahibini öğrenmek istiyorsanız, ismini öğrenmek istiyorsanız buradan görebilirsiniz. Tabi site sahibi eğer böyle bir komut girdiyse. Head kısmı bu kadar arkadaşlar. Şimdi body kısmına geçmek istiyorum. İki, üçüncü olan tagımız. Body'mizi de kapatıyoruz. Body komutumuz ön plan komutudur. Yani görünen kısımdır. Buraya isim, yani yazılarımız, resimlerimiz, videolarımız, seslerimiz buraya atılmalıdır. Şöyle bir şekilde göstermek istiyorum. Uzman sınıf nokta com bir yazı yazdık. Bunu kaydediyorum. H T M L'imizi tekrar açıyorum. Bakın arkadaşlar. Body kısmı burası. Ön plan yani. Head kısmı da burası. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.